Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir dakika kapıyı bir kapatayım. Bugün sizlerle birlikte horoz yumurtasını konuşacağım. O kadar araştırmama rağmen hangisi doğru hangisi yanlış hiçbir şekilde bilmiyorum. Sizlere teklifimi soruyorum da. Hiçbir de inandırıcı gelmedi. Yumurta kılavuz yumurtasının bir küçüğü tavuk yumurtası diye düşünüyorum veya kuş yumurtlamıştır onu düşünüyorum. Kuş yumurtlamış oraya gelecekti belki. Belki kuş yumurtladı oraya, değil mi? Bir kuş oraya yumurtladı belki. Belki kuş gelecek oraya. Kuş gelecek belki oraya yani. Kuş gelip yatacak oraya, yumurtladı yer olur. Niye buna horoz yumurtası diyorsunuz? Google horoz yumurtası dedi diye horoz belki abi bu kuşlar yumurtladı bakın. Abi bunun baş... <laughs> Belki vahşi doğada serçeler filan yumurtladı. Veya kırlangıçlar filan yumurtladı. Ne biliyorsunuz horoz yumurtası olduğunu? Google amcaya mı sordunuz lan? Google amcaya mı? Gerçi Google amca biliyor mu? Google amca bilmiş olabilir. Neyse, ne bileyim biz horoz yumurtasını. Ben bildiğim araştırmaları söyleyeceğim. Hangisi doğru hangisi şey. Ne bileyim ben Allah. Kalem de gitti arkadaş benim. Belki de horoz yumurtladı. Ne biliyorsunuz? Belki de tavuk yumurtladı. Dedi ki canım sıkıldı, ben küçük yumurtlayacağım dedi. Belki de küçük yumurtladı. Ne biliyorsunuz? Tavuğunun canını istedi belki. Ne biliyorsunuz? Tavuğun canını istedi, horozun yumurtası da bana ne kardeşim? Belki tavuğun canı istedi. Ben yumurtlayacağım lan, küçük yumurtlayacağım bu sefer dedi. Vurdu ötekine kaldırdı lan, ben küçük yumurtlayacağım dedi. Horoz yumurtası zannetsinler dedi. Şaka yapayım dedi. Belki tavuğ yumurtladı. Ne biliyorsunuz? Ne biliyorsunuz küçücük şeyin horoz yumurtası? Ha, belki de kuş yumurtası. Güvercin yumurtası. Kırlangıç yumurtası. Sığırcıklar oluyor ki mesela gidiyorlar. Serçe yumurtası. Belki de onların yumurtası. Ne biliyorsunuz? Yumurtladı, ısıttı ısıttı, kalktı gitti yem yemeği. Tavuk geldi, korktu kaçtı gitti belki. Ne biliyorsunuz? Kafa çalıştırmıyor. Belki de tavuk şaka yaptı kardeşim. Belki de tavuk size şaka yapıyor. Ne biliyorum. Tabii belki de tavuk diyor ki ben şaka yapacağım. Şaka yap böyle yumurtluyor. Ne biliyorsunuz lan siz? Hiçbir bildiğin, gerçi bildiğiniz yok diyeceğim de belki Google neyse Google amcayı karıştırdım. Ne biliyorsunuz? Belki benim belki de benim tavuğum küçük istedi. Belki de kalem yumurtladı. Ne biliyorsunuz kalem de neyse. Karıştırmayalım biz bir şu konuya girelim, yoksa biz bu şakalarla konuya giremeyeceğiz. Horoz yumurtası nereden ehlimize gelmeli? Nereden gelmeli? Bir dakika.
Tamam. Lan videoyu kesmeyi unuttum. Neyse. Şaka yaptım, kimse yoktu lan. <laughs> Vallahi kimse yoktu arkadaşlar, yemin ederim. Tövbesi geçmesi kimse yoktu lan. Kim olacak yanımda adam bu. Bu kapı kapı mı? Lan bu sefer kim geldi? Ya dedim kapıyı. Neyse. Civciv mesela horoz gibi görünür ama tavuktur. Bunun yumurtası. Böyledir. Hiç horoz gibi öten tavuğu gördünüz mü? Horoz gibi öten tavuğu görmüşsünüz onun yumurtası filan. Yani çift cinslidir. Benim düşüncem bir kuş yumurtası. Kuş yumurtası. Yani kuş geliyor. Yumurtladı. Kalktı gitti. Kuş yumurtası. Kalem de gitti. Ben gittim. Ay. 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 Bu daha iyi. Geldi lan kalem. Yani dediğim gibi kuş yumurtası sandalye bir yerinde düşer. Kuş yumurtası olabilme ihtimali büyüktür ama ne bileyim biz Allah Allah. Bu konulara nereden geldik ya?